Belgin. Aç kapıyı Belgin. Belgin. Belgin hayatım, lütfen aç şu kapıyı. Aa, niye böyle yapıyorsun Belgin?
E deliyim ya Hulusi, ondan yapıyorum.
Of ya hayatım, sen yanlış anladın. Ben o psikoloğu onun için çağırmadım.
Peki niçin çağırdın Hulusi?
Ee, yani hepimiz için çağırdım.
Ha.
Hepimizin dengesi bozuldu Tarık'ın meselesine. Dedim toplam bir baktıralım. Yani ruh halimize.
Ha.
Yani bir tür manevi check-up. Yoksa ben bir an bile senin delirdiğini düşünmedim. Düşünmem de. Hadi aç şu kapıyı Belgin. Belgin. Belgin! Tamam. Sen açmazsan ben açarım. Beni bu yedek anahtarı yaptırtmaya mecbur etmeyecektin Belgin.
Hiç uğraşma Hulusi, kapının kilidini değiştirdim.
Belgin! Deli misin sen? Manyak mısın be kadın? Ee, yani hayatım deli dediysem lafın gelişi. Yoksa ben senin asla delirdiğini falan düşünemem. Düş, düşünmem de. Belgin. Belgin. Belgin! Arabayı hazırla, gidiyoruz. Luna Park'a. Sana ne?
Çok yazdı taksi.
Aman boş ver. Para dediğin ne ki? Elinin kiri.
Sen bayağı bir elini temizledin o zaman. Tarık mı arıyor?
Yok. Hulusi amca.
Açmayacak mısın?
Açmayacağım.
Belki siniri geçmiştir, seni işe geri alacaktır.
Alsa da ben kabul etmem. Onun verdiği hiçbir şeye ihtiyacım yok benim. Benim Hulusi amcayla bir dahaki karşılaşmam benim bankamda, benim ofisimde olur. İş aranmak için geldiğinde koltuğumdan dönüp şöyle diyeceğim ona. Bir zamanlar kapından kovduğun fakir ama gururlu bir genç vardı. Hatırladın mı?
Vallahi pek çıkaramadım.
Hu, hu, Hulusi amca.
Niye açmıyorsun lan telefonu? Zibidi!
Derhal açıyorum efendim. Alo. Alo.
Dua et, babana kıyamam. otuz yıllık emeğini Zibidoğlu'nun yaptığı bir zibidilik yüzünden harcayamam. Ama sen bir daha benim bankama değil iş için, motorlu taşıt vergisi yatırmak için bile gelme. Tamam mı?
Hı hı.
Ha bir de madem benim verdiğim hiçbir şeye ihtiyacın yok, bir zamanlar kullandığın Tarık'a ait şık ve de pahalı ama benim paramla alınmış bir araba vardı. Hatırladın mı?
Hı hı.
Hadi. Çabuk! Eh. Şimdi de hep birlikte oturup bir zamanlar İtalya'da okuduğunu sandığım zengin ama zibidi oğlumu bekleyelim. Hatırlamışsınızdır. Pardon ablacığım.
Aa, baba? Hayırdır? Cumhurbaşkanı kahvaltıya mı geliyor?
Hayır, annen geliyor.
Aa, annem ne zaman Cumhurbaşkanı oldu?
Sabaha karşı dört buçukta. Seni uyandırmak istemedik. Filiz çek git başımdan.
Gazeteler. Oo, sarıgül de varmış. Annemin en sevdiği çiçek. Baba, bayram değil seyran değil. Bu kahvaltı sofrası ne?
Anneni çok üzdüm birkaç haftadır. Kendimi affettirmem lazım.
Ha, şuna kanepede yatmaktan kulunçlarım azdı desene.
Dokun, dokun, dokun onlara. Ben onları tek tek dizdim.
Hmm, tamam tamam. Hadi size iyi kahvaltılar. Ben kaçtım babiş.
Dokunma onlara ya. Ben onları tek tek yatırdım. Günaydın hayatım. Günaydın gözümün nuru. Oh. Günaydın benim zambak kokulu vadim.
Hulusi ne oluyor?
Şşt, otur şöyle.
Hulusi?
Şşt.
İnanmıyorum Hulusi.
Şşt. Önce şarkımızı dinleyelim hayatım. Unuttun mu? Bu bizim şarkımız. Hmm.
Hulusi ne bu?
Bu Hulusi'nin lügatında senden sana yaşattıklarım için çok ama çok özür diliyorum benim bir tanecik karıcığım demek. Tamam, yaptım bir eşeklik.
Bir.
Ee, birkaç.
Tamam birçok. Seni üzdüm biliyorum. Ama bundan böyle sana söz, en ufak bir hatam olmayacak. Tarık'ı da bulup getireceğim sana. Bundan böyle sana layık bir koca olacağım Belgin. Aa, gülme Belgin. Ben çok ciddiyim. Bundan böyle en ufak bir hata yapayım. Beni değil yatak odasına, şu evin garajına bile sokma, tamam mı? Affettin mi beni?
Affettim.
Heh.
Ama bak bu son lafını unutma. Şu garajlı olanı. Büyük laf ettin Hulusi.
Aa, ayıp ettim Belgin. Ben kendime güveniyorum.
Hadi bakalım Hulusi hoş.
Ah, hadi bakalım. Ah. Hı? Hulusi Tekelioğlu'ndan muhteşem üçlük. Hulusi Tekelioğlu yine genç kızlarla yakalandı. Hı?
Helal. Aa Hulusi helal.
Belgin'cim boş ver şimdi gazeteyi. Ağız tadıyla bir kahvaltı edelim. Gazete kaçmıyor ya.
Ay dur bekle iki dakika Hulusi. Bir bakalım. Neler oluyor neler bitiyor. Kim kimle fingirdeşiyor. E kahvaltıda konuşacak mevzu olur.
Hem de ne mevzu olur. Be Belgin'cim ver o bitirdiğin sayfayı birlikte okuyalım. Hem gazeteden tasarruf etmiş oluruz.
Yok bir haber Hulusi öyle gazeteyi didiklediğine değecek.
O zaman ver yırtıp atayım şunu.
Aa Hulusi.
Zeytin alır mısın hayatım? He?
Eski çapkınlardan Hulusi Tekelioğlu yine sahnede.
Al. Aa, Belgin bak bak. Şu giden kırlangıç değil mi? Ha? Kırlangıç gibi.
Bu Hulusi. Bu. Bu Hulusi. Şu. Şu giden senin bavulun değil mi Hulusi? Senin valizin. Değil mi Hulusi?
Belgin. Belgin açıklayabilirim.
Üç tane var Hulusi, hangi birini?
Hayatım bak. Ben Tarık'ı bulmaya gitmiştim oraya. On, onlar Tarık'ın arkadaşları. Biri bizim Halef'in kızıymış. He. Bir baba şefkatiyle çenesini okşadım. Tarık'ı sormak için de ortalarına oturdum. Tarık'ı kaçıran Sadri'ye kızıp telefonu fırlattım. Kızın bacağına geldi. Yani şimdi telefon almak için eğilirken sanki kafam kızın bacaklarının arasına şettiriyormuş gibi olmuş. İşte hayatım açıklaması bu kadar basit. Belgin. Belgin. Belgin orada mısın? Belgin ses ver. Ah, ah. Ah, Belgin. Biliyordum bana kıyamayacağını. Biliyordum kapıyı açacağını. Bana bir şans daha vereceksin değil mi?
Şans değil Hulusi. Bavulunu.
Belgin, bu ne?
Bavul Hulusi. Ağzına kadar muhteşem üçlüklerinle doldurdum.
Belgin.
Sakın bugün eve gelme Hulusi.
Peki yarın? Alo. Ahi. Çok kötüyüm, sana geliyorum. Beni oyala vahi.